Evet, Türkiye gündemine bir video ile bomba gibi düşen bu ismi hepiniz tanıyorsunuz ya da tanıyacaksınız. Üstüne giydiği o yeleğiyle, ellerini arkasında birleştirdiği vücut diliyle ve bir İstanbul beyefendisi gibi kurduğu cümlelerle onun için filozof bile dendi. Özellikle sosyal medyada ismi çokça kez anılmaya başladı.
Run.
Kimisi mizahını yapıyor, kimisi savunuyor, kimileri de annesine takındığı tavırları eleştiriyor. Tahmin edebileceğiniz üzere o isim Atakan. Tabii ki bu değil, bunun da zamanı gelecek. 5 ayda 250 kitap okuyan, filozoflara taş çıkartan, internet kafelerde takılan yaşıtlarının aksine D&R'larda gezen son kitap bükücü Atakan. Olayın ne oğlum senin?
Arkadaşlar, beni iyi dinleyin. Bu bir sanal alem. YouTube diye bir site. Lütfen haddinizi bilin arkadaşlar. Haddinizi bilmiyorsanız ananızı avradınızı ben.
Sait Faik'in Abasıyanık kitabını okuyan arkadaştan,
Ve sırada ne varmış? Seçme Hikayeler, Sait Faik'in Abasıyanık kitabı.
okula hunharca söven çocuktan
Sevdin mi okulu? Amına koyayım okulunu.
buralara nasıl geldik bilmiyorum. Ama Atakan onun yaşlarında tutkusu kitaplar olan, hem de o bildiğimiz 30-40 sayfalık ince kitaplar değil. Jean-Jacques Rousseau'dan Toplum Sözleşmesi, Spinoza'dan Etika, hatta Richard Dawkins'in Yeryüzündeki En Büyük Gösterisi kitabını bile okuduğunu iddia ediyor.
Çıkar göster.
Tabii ki kitap okumasına kimsenin karşı geldiği falan yok. Hatta kitap okuma oranının bu denli düşük olduğu ülkemizde takdir edilesi. Ama Atakan'ın bahsettiği kitaplar yaşına göre gerçekten ileri seviye kitaplar. Hadi bir 10 yaşımıza dönelim. Biz ne yapıyorduk? Sokakta gazoz kapaklarından taso, misket ve kart oyunları oynuyorduk. Hatta biraz daha yakın tarihe gidersek aileden gizli internet kafelerde arkadaşlarımızla Counter ve benzeri oyunlar atıyorduk. Hatta bir nesli etkisi altında bırakan, birçoğumuz için oto tamirci kapılarını bize açan, eğitim hayatlarımızı en sert darbeyi vuran o lanet oyun Metin 2.
Bunu dışarıdan vur abicim sürekli. Alıyoruz o kararları. Vur abicim bak yaşamaz yaşamaz yaşamazsın.
Ama neler katmamıştı ki bizim gibi çocuklara? Ticaret mi dersiniz? Sırtınızdan bıçak yemek mi? Dostu düşmanı ayırt etmek mi? Neyse, konu çok dağılmadan işte birçok çocuğun o yaşlarda yaptığı bu tarz aktivitelerin çok dışında şeyler yapıyor Atakan. Ya da öyle gösteriliyor. Atakan'ın videosu hızla yayılmaya başladı. Videoda gösterdiği kendinden emin tavırları yaşının çok ilerisindeydi. Milletçe senaryo kurmak konusunda üstümüze olmadığı için hemen birkaç teori ortaya atıldı bile. Kristal çocuk Atakan, proje bu çocuk, bakışları beni ürkütüyor gibi yorumlar çoktan yerini aldı ülkenin dört bir yanında.
Yok amına.
Bizce olaya bakacak olursak Atakan bak dalgana koçum.
Evet abim, Atakan'la aynı yaştasın. Atakan Darwin Marvin diyor. Sen burada CS oynuyorsun. Ne diyorsun bu duruma?
Ya gerizekalı be, gelsin kapışalım CS'de.
Gulliver'in Gezileri, Dünyanın Merkezine Yolculuk gibi kitapları okusan evladım. Ne bu ağır kitaplar okuma merakı? Yaşın gelince hepsini hazmedersin ki üstün zeka bir çocuk değilse eğer okuduğu kitaplardan bir şeyler anladığını bile düşünmüyorum. Ama kendini çoktan şöhrete kaptırmış gibi gözüküyor. Benim gideceğim okul bana özel olmalı, tek okumalıyım gibisinden isteklerde bulunursan 10 yaşında da olsan o siktiri yersin.
Siktir lan.
Ki bunların üzerine bir de annesiyle olan diyaloğu direkt Atakan'ı saygısız, hayırsız evlat mevkisine ittirdi. Hakkında iyi şeyler söylense de bir o kadar da kötü eleştiriler geldi. Ama her şeyden önce unutulmaması gereken şey Atakan'ın bir çocuk olduğu. Empati yaparsak eğer siz de bir videoyla birden bütün haber kanallarının bütün Türkiye gündemini etkinizin altına aldığını düşünün ve 10 yaşında olduğunuzu. Tabii ki halk olarak araştırmayı çok sevdiğimizden Atakan'ın şöyle bir videosuna denk geldik.
Enes Batur Sungur Tekin en büyük hayranımdır.
Şimdi kafalara gelen tek soru var. Bu videoda yaşıtları gibi o da Enes abisini takip ediyor. Fakat onların aksine o benim hayranım diyor. Bu videodan sonra merak edilen diğer bir nokta ise bu kadar kısa sürede filozofluk derecesinde okuma alışkanlığını nasıl kazandığı ya da sürekli 5 ayda 250 kitap okumasıyla gündeme geldi. Peki bu çocuk bu 5 aydan önce ne yapıyordu? Yani bir altyapısı yok muydu? Bildiğimiz tek şey çocuk gerçekten birikimli. Kendini net bir şekilde ifade ediyor ve dolu dizgin özgüveni. Günde 30 kelimeyle zar zor konuşan, kitap okumayı sıkıcı bulup düşünmeyi lüks sayan insanlara birer örnek olsun. Şimdi bir kısım kişilerin ortaya attığı gibi bence proje bir çocuk değil. Teoriler tabii ki hızını kesmiyordu. Kimisi siyasi bir taraf üzerine eğitildiğini, kimisi de sosyal medya projesi olduğunu dile getirdi.
Oh, çok güzel oldu. Aferin size.
Bunlar teoriden ibaret olduğu için bu konulara pek değinmek istemiyorum.
Sıkılıyorum, daralıyorum, isyan ediyorum, isyan.
Önce bir IQ testiyle ne konumda olduğu değerlendirilsin. Üstün zeka olup olmadığına karar verilsin. Tabii ki hızlı bir şekilde hayatı değişti. Pedagoglardan yardım alması gerektiğini de düşünüyorum. Ne de olsa her insan özeldir ve kimse kötülüğünü istemez. Neticede o bir çocuk ki bahsettiğimizden daha fazla bir özel çocuksa devlete millete hayırlı olmasını temenni ederiz. Böyle değerlere ihtiyacımız var kesinlikle. Ama abi tavsiyesi 3 tuşuna basarak kurda dönüşeceği, Dedast haritasını avucun içi gibi öğreneceği, opera salonunda nasıl gizli duvarlardan yürüyeceği, artı 5 dolunayı demircide yakıp acı çekmeyi öğreneceği oyunları oynamasını, bunun yanında da tabii ki yaşına uygun kitapları okumasını öneriyorum. Önümüzdeki günlerde emin olun ki her şey daha da netliğe kavuşacaktır. Atakan da bundan payını alacaktır. Unutmayın ki bu ülke kimleri gündeme getirdi, kimleri aynı hızda düşürdü. Ama bildiğimiz tek şey ne kadar dinlenmediğini söylese de Aleyna ablası gibi çevresi tarafından yakın zamanda parmakla gösterileceği. Umarım simit oyunlarında dayak yiyen çocuk olmazsın Atakan. Ha bir de Yunus Emre'nin şu güzel sözleriyle vedalaşalım. Girdim irfan meclisine, kıldım ilmi talep. İlim geride kaldı, illa edep, illa edep. Annene, babana, abilerine, ablalarına saygılı olman dileğiyle. Yolun açık olsun küçük filozof. Evet arkadaşlar, bu ilk videomuzdu. Aslında başka bir video hazırlamıştım fakat gündemde Atakan olduğu için boş geçmeyelim dedik. Bundan sonraki video YouTube'un olayı ne? YouTube Türkiye'nin olayı ne olacak? Siz de kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da bu arada aşağıda bekliyorum. Görüşmek üzere.